Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. 26 Nisan 2020 tarihi itibariyle hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. YouTube kanalımızda ve memurlarhaber.com web sitemizde kamu işçileri adına bilinen, sevilen isimleri köşe yazarı olmaya devam ediyor arkadaşlar. Seçkin Aydın Arık başkanımız ve Ümit Aydın kardeşimiz köşe yazarımız oldu. Onların videolarını yaptık 2 gündür. Yeni köşe yazarları almaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kamu işçileri adına bilindik simaları, başkanları köşe yazarı olarak aramıza almaya devam edeceğiz. Kendilerine tekrardan hoş geldin diyoruz. Birlikte büyüyoruz, birlikte başaracağız diyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar toplu iş sözleşmesini bize gönderen Necdet kardeşimize de teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. Arkadaşlar bizlere kurumunuzda yapılmış bunun gibi toplu iş sözleşmelerini mail adresini bıraktım videonun altına. Oradan mail atarak bize ulaşabilirsiniz. Bu Ege Üniversitesi'ne bağlı işletme toplu iş sözleşmesi arkadaşlar. Ege Üniversitesi Rektörlüğü ile yapılmış, TESKOP Sendikası ile yapılmış bir toplu iş sözleşmesi. Yakın bir toplu iş sözleşmesi değil, geçen yıl yapılmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama ve lakin biz toplu sözleşmelerini kanalımızda yer vermeye devam ettiğimiz için bunu da aldık arkadaşlar. İmza tarihi gördüğünüz gibi 12 Mart 2020 ama geçerlilik süresi bu seneyi kapsadığı için de bu videoyu yaptık arkadaşlar. 31.12.2021 tarihine kadar bu toplu sözleşmesi geçerliliğini koruyor arkadaşlar. Evet, Ege Üniversitesi'nin yaptığı, Ege Üniversitesi Rektörlüğü buna bağlı 10 nolu iş kolunda çalışan işçileri ilgilendiren bir toplu sözleşmesidir bu arkadaşlar. Birlikte bakalım 18 sayfalık bu toplu sözleşmesini biliyorsunuz biz genelde parasal kısımlarını ön plana atıyoruz. Çoğunu okumuyoruz bile arkadaşlar. Ama siz videoyu durdurup bunlara teker teker arkadaşlar. İşçilerin ücretleri her ayın 15'ine itibaren 3 iş gününde ödenir diyor arkadaşlar. Sendika aidatı 30 gün içinde sendikanın bildireceği banka hesabına yatırılmalıdır diyor. Çalışma saatleri bakın burada güzelmiş arkadaşlar. Çalışma saatleri 40 saat olarak belirlenmiş. Genelde toplu sözleşmelerinde hep 45 saat olarak yazılıyor. 40 saat olması iyiymiş. İşçiler adına lehine bir karar olmuş. Cumartesi ve pazar günleri hafta tatilleri diyor. İşveren isteme halinde hafta içinde en fazla çalışacak 5 saat için ücret istenmez diyor. Ha, burada da böyle bir şey yapmışlar. 40 saat demişler ama 5 saat için ücret istenmez demişler. Yani otomatikman 45 saat gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Yani toplu sözleşmesi. Fazla çalışma süresi yılda 270 saati geçemez diyor arkadaşlar. İşçinin rızası alınmak koşuluyla günlük 3 saate kadar fazla çalışma yaptırılabilir diyor. Fazla çalışmalarda saat ücreti işçinin o günkü saat ücretinin %50 zamlı tutarıdır diyor arkadaşlar.
Hafta tatili, ulusal bayram ve dini bayram günlerinde %100 zamlı olarak ödenir diyor işçinin ücreti. Hizmet süresi 1-5 yıl olanlara 23 gün izin, 5-10 yıl olanlara 27 iş günü, izin süresi 10 yıldan fazla olanlara da arkadaşlar 20-30 gün iş resmi tatil verilmiş. İzinler güzel arkadaşlar. İzinleri yüksek tutmuşlar. Bu manada iyi. Devam ediyorum. Evlenen işçiye bir defa mahsus olmak üzere 7 gün, işçinin çocukların evlenmesi, evlat edinmesi halinde 3 gün, ana baba kardeşin ölümü halinde 7 gün, eşinin doğum yapması halinde 7 gün resmi tatil verilir diyor, izin verilir diyor arkadaşlar. Ücretsiz izin toplam 4 güne kadar gidiş dönüş memlekete gittin, ücretsiz izin veririm diyor. Çoğul gebelik halinde diyor kadın işçiye 16 haftalık sürenin tamamlamasından veya çoğul gebelik halinde 18 haftalık süreden sonra 6 aya kadar ücretsiz izin verilir diyor. İşçinin talep etmesi halinde mazereti makul görülmesi halinde işverence yılda 45 gün kadar ücretsiz mazeret izni verilir diyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Kıdem tazminatı 60 gün sürekli iş kadrosunda bulunanlara 60 gün, vizeli geçici işçi pozisyonunda bulunanlara ise 45 gün üzerinden ödeme yapılır diyor arkadaşlar. İkramiyeler 4 defa 13 günlük ücret üzerinden toplam 52 gün üzerinde tediye ödenir. Zaten bu genelde aynı oluyor kamu işlerinde. İkramiyeler Mart ayının son haftası içinde 20 gün üzerinden, Eylül ayı son haftası üzerinde 20 gün üzerinden, Kasım ayının son haftası üzerinde de 20 gün üzerinden verilir diyor. İkramiyeler bakın burada 30-30 yapmamışlar da 20-20-20 yapmışlar arkadaşlar. Yakacak yardımı her ay brüt 309 lira 11 kuruş verilir diyor. Ulaşım yardımı her ay brüt 309 lira 11 kuruş verilir diyor. Yıllık izin harçlığı arkadaşlar yılda bir kez olmak üzere brüt 309 lira verilir diyor. Giyim yardımı Mart ayı içinde bir brüt 556 lira 39 kuruş verilir diyor. Eğitim yardımı yılda bir defa 370 lira 92 kuruş verilir diyor. Brüt evlenme yardımı brüt 400 TL verilir diyor. Yemek yardımı 11 lira 91 21 kuruş yemek yardımı verilir diyor. Bayram harçlığı 309 lira 11 kuruş bayram harçlığı verilir diyor. Devam ediyorum. Rektörle bağlı birimlerde çalışan, ekranda gördüğünüz aşçı, aşçıbaşı, elektrikçi yazan kısımdan gıda mühendisi bölümünden yasal 8 saatlik mesaisi gece yapan işçilere, yemek üretiminde çalışan işçilere bu görevlerde çalışılan her ay için brüt 61 lira 82 kuruş iş güçlüğü ödenir diyor arkadaşlar. Güvenlik biriminde kafeterya sorumlusu, şoför, traktör sürücüsü, para ve mal taşıyanlar brüt her ay 98 lira 91 kuruş iş riski sorumluluk ödeneği alır diyor arkadaşlar.
Kıdemli işçi teşvik primi 10 yılını dolduranlara 90 günlük, 20 yılını dolduranlara 110 günlük. Arkadaşlar brüt ücretleri tutarında teşvik primi emekli olduklarında ödenir diyor. Ücret zammına gelelim. 1-1-2020 yani geçen yıl arkadaşlar günlük brüt çıplak ücretleri 98 lira 10 kuruş olan işçilerin brüt çıplak ücretlerine bir defaya mahsus 5 TL gün iyileştirme yapılacaktır demiş. Asgari ücret seviyesi arkadaşlar, bu geçen yıl için konuşalım. 1-1-2020 2019 tarihli diyor %10 oranında zam yapılır diyor arkadaşlar. Birinci yıl %10 zam yapılır diyor. Enflasyonun %10'u aşması halinde enflasyon farkı verilir diyor. İkinci yıl zammı, yani şu an videoyu yaptığımız 2021 yıl için konuşuyorum. %8 oranında zam yapılacaktır diyor. Ayrıca diyor enflasyonun %8'i aşması halinde enflasyon farkı da verilir diyor arkadaşlar. Yani 2 yıl için %18 maaş zammı almış işçiler. Enflasyon farkı hariç arkadaşlar. Kıdem zammı her yıl, her tam yıl için brüt 7 lira 23 kuruş kıdem zammı tutarı arkadaşlar ödenir diyor. Ek ödeme yılda bir defa Mayıs ayında 800 TL ek ödeme yapılır diyor. Geldik disiplin hükümlerine arkadaşlar. Buraları fazla bizi ilgilendirmiyor. Yani Ege Üniversitesi'nde çalışan işçiler %18 arkadaşlar maaş zammı almış. Enflasyon farkında katarsak demek ki 2 yıl için enflasyon aştıysa bir tahminim %25 civarı maaş zammı almışlar arkadaşlar. Evet. Durum bu yönde. İmzaları da görüyorsunuz arkadaşlar. İmzalar atılmış. Disiplin cezası gerektiren hareketleri göstereyim size. Ben okumayacağım ama bir bakın, videoyu durdurup siz inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz daha getireyim. 18 sayfalık bir toplu sözleşmesi bu. Devam ediyor burada arkadaşlar. Bunlar da disiplin cezaları. Evet, durum bu yönde arkadaşlar. Sözleşmelerini videonun altındaki mail adresinden gönderebilirsiniz. Biz elimizden geldiğince videolaştırmaya devam. Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Kanala abone olup bildirim zilini açın. 100 bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. 37 bin aboneden gidiyoruz. 100 bine az kaldı. Ben yaz ayında 100 bin abone olmayı kıracağımızı düşünüyorum. Hepimiz bir aradayız. Türkiye'nin en büyük işçi platformu olma yolunda gidiyoruz. Sendikasız, örgütsüz, sadece YouTube kanalından sağcısı, solcusu herkes bir arada biz arkadaşlar. Birlikte başaracağız diyorum. Türkiye'nin tanınmış simalarından kamu işçileri adına yazar arkadaşlarımızı, başkan arkadaşlarımızı, sendikacı başkan arkadaşlarımızı Memurlarhaber.com web sitesinde sizlerle birlikte buluşturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Başladık böyle birlikte olmaya, devamı da getireceğimizi düşünüyorum. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar Türkiye'nin YouTube kanalındasınız. 100 bin abone olalım. Ankara'ya sendikalara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.